Selamlar. Bu videoda karşılaştırma operatörlerini inceleyeceğiz. Karşılaştırma operatörleri bir şeyin e, başka bir şeyden büyük mü, küçük mü yoksa eşit mi olduğunu anlamamıza yarayan operatörler. Hemen başlayabiliriz. Öncelikle eşitlik kontrolüyle başlayacağız. Eşitlik kontrolü yapmak için şu şekilde yan yana iki tane eşit eşittir, yani iki tane eşittir işareti koyuyoruz. E, bu şekilde sağdaki ile soldakinin eşitliğini kontrol edebiliyoruz aslında. Tek eşittir neydi? Yukarıda gördük zaten. E, tek eşittir atama operatörüydü. Biz e, eşitlik kontrolü yapmak istediğimizde yan yana iki tane eşittir koymak zorundayız. Tek eşittirle karıştırmayın bunu. Şimdi integer değerler için eşitlik nasıl oluyor? üç üçe eşit mi diye soruyor aslında. E, beş üçe eşit mi diye soruyor burada Python'a. Eğer eşitse Python true döndürüyor. Değilse false döndürüyor. Bunu da belirtelim. Karşılaştırma operatörleri her zaman boolean değer döndürecek. Yani ya true gelecek ya false gelecek. üç üçe eşit. Evet, o yüzden true döndü. beş üçe eşit. Evet, o yüzden false e, eşit değil pardon. O yüzden false döndü. Eee, şimdi eğer stringlerle karşılaştırma yapmak istersek sistem biraz değişiyor. Eee, Python bunun hesabını şu şekilde yapıyor. Her bir harf bazında bakıyor. Birinci harf birinci harfe eşit mi? Ama ne olarak? ASCII kodu, ASCII değeri olarak eşit mi? ASCII değerinin ne olduğunu bilmiyorsanız eee, çok sıkıntı değil. Bu videoda birkaç tane tip vereceğim bu ASCII değerleriyle alakalı. Onlarla bile devam edebilirsiniz aslında. Çok zorunda değilsiniz öğrenmek. Eee, sistem şu şekilde işliyor. Birinci harf birinci harfe eşit mi? İkinci harf ikinci harfe eşit mi? Bütün harfler birbirine eşit mi şeklinde bakıyor. Eğer eşit eşittir şeklinde sorarsanız bu şekilde soldan başlar. Sağa doğru harfler birbirine eşit mi diye bakar. Şimdi ASCII değerleriyle alakalı şunu belirteyim. Büyük harflerin ve küçük harflerin ASCII değerleri farklı. O yüzden bakın, kelime aynı ama şurada e, küçük harfle yazdığım için ASCII değeri değişti. O yüzden e, sistem olarak aynı gelmedi. Eğer true dönmesi için bütün harflerin e, aynı sayıda olması gerekiyor ve harflerin hepsinin ASCII sayısının eşit olması gerekiyor. Yani aslında o string birebir aynı olmak zorunda diyebiliriz. Şimdi bir de çok sık yapılan hatalardan biri e, şu şekilde integer'la string'i karşılaştırma işlemi oluyor. E, bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle belirteyim. E, içerideki değerler aynı olsa bile e, false dönecektir. Sistem o şekilde işlemiyor. Integer'la integer'ı karşılaştırın ya da string'le string'i karşılaştırın. Burada beklemediğiniz sonuçlar alabilirsiniz. Şunların ASCII değerlerini bilmiyoruz çünkü e, beklenmeyen sonuçlar gelebilir. O yüzden e, bu şekilde karşılaştırma yapmayın, direkt söylüyorum bunu. Ya iki tane integer kullanın ya da iki tane string kullanın. İşte o anki durum neyi gerektiriyorsa, hangisi daha uygun görünüyorsa ikisinden biriyle devam edin. Bu şekilde karşılaştırma yaparsanız bakın değerler aynı olsa bile false dönmüş aslında diyebilirim. Bir de şunu belirteyim. Burada biz integer sayılar kullandık. Float da kullanabilirsiniz. Yani üç nokta e, şuraya yapalım. üç üç nokta on dört, şuraya da üç nokta on dört yazdık. Bu şekilde karşılaştırma yapabilirsiniz. Ama çok tavsiye edilmez. E, bilgisayar birimlerinde underflow, overflow olarak e, ifade edilen durumlar vardır. Bunu bu şekilde, yani floatları doğrudan böyle karşılaştırma işlemi de yine bazı durumlarda sıkıntı olabilir.
E, doğrudan tavsiye edilmez diyeyim. Şimdi eşit değildir'e geçelim. E, eşittir'i gördük zaten. İki tane eşittir koyuyorduk yan yana. Bunda da e, ünlem eşittir koyuyoruz. Bu da eşit değil mi sorusu oluyor aslında. Python'da biz eşit değil mi diye soruyoruz. E, bakalım burada üç eşit değil mi beş? Python'da diyor ki evet, üç beşe eşit değil, o yüzden true. Veya soruyoruz işte string beş eşit değil mi string beş? Hayır, bunlar birbirine eşit olduğu için false dönüyor. Eşit değildir de bu şekilde işliyor aslında. Eşittirin olumsuzunu almışız gibi de düşünebiliriz. Bir de büyüktür var. Ee, sayısal değerler için yine matematiksel anlamda aynı. Ee, iki üçten büyük mü? Hayır. dört üçten büyük mü? Evet şeklinde sistem dönecek. Eğer stringlerle bu karşılaştırmayı yapıyorsak yine dediğim gibi ASCII değeri bazında karşılaştırmak gidecek. Şimdi bunu da şurada belirtmiş olalım. Alfabede daha sonra gelen harfin ASCII değeri daha büyük. Eğer e, büyük küçük kısmı aynıysa onu belirteceğiz şimdi. E, K, L, M şeklinde gidiyor ya alfabe. L daha küçük olduğu için şu ifade daha küçük oluyor. Sistem bu şekilde işliyor. Yani e, aslında eğer hepsi e, kelimenin hepsi büyük ya da hepsi küçükse biz direkt alfabetik karşılaştırma yapmış oluyoruz bu arada. E, şöyle bakıyoruz, yani learning L daha önce geldiği için daha küçük, e, M daha sonra geldiği için daha büyük. O yüzden bu ifade false dönecektir bize. Ama gelip şurayı çok daha büyük bir değer, mesela Z yaptık. Bu sefer Z'nin ASCII değeri M'nin ASCII değerinden büyük olduğu için burası true olacaktır diye belirtelim. Ee, ve şunu da şurada gösterelim. Ee, küçük harflerin ASCII küçük harflerin ASCII değeri büyük harflerden daha büyük. Ee, bunu kafanızda çok oturmamış olabilir, sistem nasıl işliyor falan şeklinde. İnternetten bakabilirsiniz ASCII tablosuna veya direkt e, Ubuntu'da veya bir Linux sistemindeyseniz e, man ASCII yazarak da şu şekilde ASCII tablosuna ulaşabilirsiniz. Şurada ASCII kodları görünüyor zaten string ifadelerin. Bir bakıp inceleyebilirsiniz şuradan e, nasıl gidiyor sistem şeklinde. E, bunu da belirtmiş olayım. Yani ASCII değerleri karşılaştırılıyor ve yine soldan sağa doğru karşılaştırıyor. ASCII değeri büyük olan e, değer olarak da daha büyük olmuş oluyor diyelim. E, küçüktür de sistem aynı. Integer bazında üç küçüktür üç nokta on dört dedik. E, bu true bir ifade olduğu için yani bana da true dönmüş oldu aslında. E, matematikte yine aynı. String bazında karşılaştırmada az öncekinin tam tersi oluyor. Yine ASCII bazlı bakıyoruz. E, ASCII değeri soldan sağa doğru bakmaya başlıyoruz. Yani birinci harfin ASCII değeri bundan daha küçük mü? Bundan daha küçük mü? Bundan daha küçük mü şeklinde hepsini kontrol ediyoruz. Küçükse true dönüyor yani. E, ilk baştaki A, I'dan küçük olduğu için true dönecektir direkt diyelim. Bir de büyük eşittir, küçük eşittir muhabbetleri var. E, ikisini de kapsayacak şekilde e, aslında sistem işliyor. Yani beş büyüktür beş diye sorsaydık Python bize false diyecekti ama bu şekilde sorunca true dönüyor. Yani beşe eşitlik durumunu da ihtimallerin arasında, true ihtimallerin arasında katmış oluyoruz. Küçük eşittir de benzer şekilde. üç küçük eşittir iki mi? E, hayır. O yüzden false dönecek. üç küçük eşittir üç mü? Evet. Şurada mesela dört yapalım. E, üç küçük eşittir dört mü? O da true dönecek mesela. Sistem bu şekilde işliyor. Bir de son olarak zincirleme karşılaştırma var.
Zincirleme, Python bize zincirleme olarak yani şu şekilde kompleks bir ifadeyi karşılaştırma imkanı sunuyor. Ee, buradaki ifadenin tamamen doğru olması gerekiyor. Yani matematiksel anlamda veya ASCII değerlerine bazında baktığımızda üç küçüktür altı mı? Evet. altı küçüktür sekiz mi? Evet şeklinde ilerliyor sistem. Bunu direkt böyle kompakt olarak yazabiliyoruz. Eğer işlerinden herhangi biri bile sağlamasa şeyi e, false'a dönecektir. Şurayı yine iki yapalım. Şekilde false'a dönecektir. E, buranın tamamen doğru olup bir şekilde sağlanması gerekiyor. Yine e, şu stringlerin de ASCII bazında tamamen sağlanması gerekiyor diyelim. Bu video bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.